Uf, karınca evet var şeyde. Anneannemin işte şeydeki bahçesinde.
<laughs> Karınca iksiri.
Niğde'deki bahçe. <laughs> Ya bak anlatıyorum, hazır mısın?
<laughs> Anlatma. Hayır.
<laughs> Bırak. Abi arkadaşlar biz büyücüydük.
Hayır. Hayır, onu anlatırsan sana kardeşlik hakkımı helal etmem.
Ha. Etme sen etme yarrağa bak.
Etmem vallahi de bu anlatılmaz.
Et lan ne olacak?
Bu anlatılmaz.
Oğlum manyak mısın? Ne olacak?
Hayır oğlum. Benim cahilliğimde denk geldiniz, o anlatılmaz.
Tamam bizim de salaklığımız ama anlatıyorum.
Hayır oğlum, anlatılmaz. Hayır, anlatma.
Saçının modeli ne?
Küçük Emrah modeli.
Abi yanlarını al, üstünü de ikiye ayır.
<laughs>
Modeli. <clears throat> Hayır şey modeli. Neydi lan?
Nasıl kafaya koyun ayı?
Hayır hayır. Neydi?
Van der Wiel.
Besli.
Besti!
<laughs> Besli modeli.
Lieber Ackerman.
Besli modeli. Abi köydeyiz.
Anlatma. Ya aga anlatma.
Ya sus bir sikeceğim seni ya.
Anlatma. Niye anlatıyorsun?
Sus. Oğlum ne olacak sanki?
Bu biz bak aramızda bir tane özel anımız kalsın, tamam mı?
Tamam şey kal, ben var bir tane özel lan aklımda.
Bırak anlatma. <laughs> Ya
<laughs> Bak şimdi köydeyiz.
hayır anlatma. Kardeşim anlat istemiyorum.
Tamam başka bir şey anlatacağım.
Hayır onu anlatacaksın.
Köydeyiz <laughs> tamam mı? Bak, benim kuzenim benden bir yaş büyük.
Anlatma güzel kardeşim.
Bir de ben. Şey yapıyoruz böyle.
Bak güzelim, zor kullanma polise.
Hani çocuksun bir yeni keşfediyorsun, aman bu ne bu ne ne işe yarıyor ne yapıyorsun falan filan.
Anlat lan.
Biz dedik ki ya artık dizi mi izledik film mi izledik ne özendik oradan. Biz dedik ki biz iksir yapacağız.
Benim bir dakika.
Amına koyayım. Hayır önce bir anlatayım, anla orayı anlatacağım.
Benim orada kolum yaralanmış.
Biz iksir yapacağız. İşte ne bileyim kolonya koyuyoruz, üstüne su koyuyoruz, renk değiştiriyor, şey oluyoruz.
Abi bir dakika şunu tutsana. Şunu tutsana.
Ya bir şey olmaz. Oo işte kolonyaya su koyuyorum beyaz oluyor, amına koyayım falan yapıyoruz böyle işte ne bileyim içine bir şey atıyorsun böyle fıs falan yapıyor.
Böcek atıyorsun. <laughs>
Ne bileyim kül atıyorum böyle fıs yapıyor. Oha falan oluyor. Bir science ama pıt pıt bir şeyler.
Oo. <laughs>
En son işte bununla uğraşırken falan Musab düştü. Yere düştü ama kolu da yara oldu maç yaparken. Geldi of çok annem geldi evde yok. Çok kanıyor, kanama durmuyor falan. Kedi götünü görmüş yara zannetmiş. Bir bok olduğu da yok. Azıcık açılmış şurası böyle. Dedik ki dur. Yaşımız küçük lan. Ben 9 yaşındayım. Belki 8, bu da 5-6 yaşında işte. Biz dedik iksir yapabiliyoruz. <laughs> Biz dedik iksir yapabiliyoruz. Biz sana iksir yapacağız. Sen de onu oraya sür, o iyileşecek. Çıktık dışarıya. Kol birazcık şey
Ot mot, bir de ot mot.
kolonya şeyi öldürmesi için, mikrobu öldürmesi için.
Mikrobu.
Biraz su. Uf, renk değişti.
<laughs> Haydi neler oluyor?
Seyreltici. İşte biraz toprak. Neden? Toprak ana. Her şey ondan gelir.
Ha.
Her şey şifadır amına koyayım. Atıyoruz <laughs> böyle. Şey böyle bitkiler vardı. <laughs> Garip bitkiler. Ondan alıp böyle yaprak bu degeresine koyuyorum. <laughs> Yaprağını alıyorsun abi. İşte içine atıyoruz, karıştırıyoruz falan. İşte ne bileyim sarı kiraz vardı. Sarı kirazı atıyoruz içine, eziyoruz <laughs> falan böyle.
Ha. <laughs>
En son dedik ki İbo'yla. İbo dedi ki, <laughs> hayır İbo dedi ki yaraya ne iyi gelir dedi.
İşi. <laughs> Amonyak.
Amonyak. <laughs> Dedi ki ya amonyak nedir? Ben dedi bir film izledim. Filmde gördüm.
Arı şişine işiyorlardı.
<laughs> Yaraya işenir. Sidiğin içinde amonyak var. Allah, biz dedik ki bu yaraya iyi gelecek.
Lan. <laughs> Ya ben sizi amınıza koyayım ama kardeş ya.
Çıkarttık <laughs> dalgayı. <laughs> İksirin içine son ve en öldürücü maddeyi fış <laughs> kattık.
<laughs> Tabii.
İyice karıştırdık karıştırdık. Biz de ellemiyoruz. Musab'a götürdük tası böyle.
<laughs> Ay iç ver ağam.
Dedi iç falan dedik. Hayır.
Oh. <laughs>
Dedik ki işte pamuk al. İşte peçete peçete.
Pamuk değil, pamuk değil, peçete de değil.
A şey yaprak şey bir tane böyle yeşil böyle bir yaprak var, uzun yeşil.
Yaprakla sürdünüz onu bir de.
O yaprağı dedik al. Yaprağı aldı böyle. Sür buna koluna <laughs> sür buna şifa şifa diyoruz.
Ya Şafi, ya Şafi.
<laughs>
<laughs>
Şifa şifa diyoruz. İşte bu da pıç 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 <laughs> yapıyor, buraya sürüyor, pıç pıç yapıyor. Ama iyileşmişti.
İyileşmedi, iyileşmedi, iyileşmedi.
İyileşmişti. Yara sihirli bir şekilde kapandı amına koyayım.
Net eminim iyileşmedi. İyileşmedi. Bunlar geliyordu arada böyle kaldırıyordu. İyileşmiş deyip geri kapatıyordunuz ama iyileşmedi.
İyileşmiş, iyileşmişti. Çok net hatırlıyorum.
Çok kötü bir anıydı.
Aa içine bir de karınca falan da atmıştık.
Karınca falan atmıştık.
Karınca bir şeyi artık. Yarar illaki bir şey. Koskoca karınca, o kadar çalışkan hayvan.
Ondan sonra baktım koluma sürünce iyileşme, bir de içeyim dedim.
<laughs> Hayır hayır.
Aldım böyle. <laughs>
<laughs> Hayır. Bana bir tane içecek getirsene.
Sen hep kullanıyorsun.
Hı hı. Evet. <clears throat> Geldik. Formik asit karınca. Yaraya iyi gelebilir. Biliyoruz da yapıyoruz oğlum. Simya. İşimiz simya bizim. Biliyoruz da söylüyoruz. Dedim ki içine biraz da işe getirirken. Bu abiler hep mi böyle amına koyayım, oturduğu yerden emir ver. Oturduğum yerden emir değil lan, rica ediyorum. Ben de ona getiriyorum. Yani sıkıntı değil, ne olacak şimdi? O bana getirir. Ben de ona getiririm.
Al gazoz, gazoz içer misin?
Ver. İçmem. Eyvallah.
Şimdi o yıllar önceki şeyin intikamını alma vakti.
Neyin lan? <laughs> Hayır.
<laughs>
Suratında yara mı var?
Senin saçlarının yanları biraz seyrelmiş gibi.